Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen, kat kat tel tel ayrılan açma tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir paket instant maya, iki yemek kaşığı toz şeker, iki bardak ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. bir adet yumurta akı ekledim. Sarısını üzeri için ayırdım. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu hamur için toplamda beş bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre alacağı un miktarı değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamuru toparladıktan sonra dört beş dakika kadar yoğurdum. Hamur istediğim kıvama geldi. Üzerini kapatıyorum. Bu şekilde kırk dakika kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Havalar sıcak olduğu için yaklaşık bir kırk dakika kadar bir süre mayalandırdım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Tezgahıma biraz un serptikten sonra hamuru tezgahıma aldım. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile on iki parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Hamuru yoğurma kabının üzerini kapattığım streçi bu aşamada tekrardan kullanıyorum. Bezelerin üzerini kapatıyorum. on dakika kadar dinlendiriyorum.
Bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi. Üzeri için ben tereyağı kullanacağım. Eğer elinizin altında yoksa margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerlerine yaklaşık bir çay kaşığı gelecek şekilde ayarladım. Masayı da çok az yağladıktan sonra yavaş yavaş açıyorum. Oldukça yumuşak kıvamda bir hamur. O yüzden çekiştirirken çok yavaş hareket ediyorum. Çok da sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Açma hamurunu bu şekilde hazırladıktan sonra dilerseniz klasik şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ayrıca birçok tarife yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ben bu sefer farklı hazırladım. Hamur çok az burduktan sonra elimle büyüttüm. Gül şeklinde sarıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Açmaları hazırladım. Hepsini yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizdim. yetmiş beş derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika kadar mayalandırdım. Üzerlerine yumurta sarısı ve süt karışımı sürüyorum. Üzerlerine ben biraz haşhaş serptim. Dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar açmalarımı pişiriyorum. Yumuşacık kat kat tel tel oluyor. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.